Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle piyano çalıyoruz. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi piyanomuz.
Görüyorsunuz.
Ne? Ne? Hadi sen tuvalete gideceğim dememiş miydin ya? Çok sıkıştım.
Yok, tuvaletim yok. Ben şunu yiyeyim bari.
Yok mu?
Allah'ım tuvaletim geldi, şansa bak.
Arkadaşlar şimdi Poyraz bir şaka yapacağız. Burada demo tuşunda böyle şarkılar çalıyor. Başka adamın söylediği, çaldığı bir şarkılar. Şimdi ben de Poyraz tuşlara tıklayacak diye diyeceğim ki. Evet çalıştım, bak nasıl çalıyorum.
Aa, Merve bağlıyor, Merve bağlıyor. Kulaklarım kardan gibi. Yanlış söyledim ama. Lan nasıl çalıyorsun?
<laughs> Çok iyiyim ben. Çal da görelim bakalım. Şey. Ya.
Gerçek çaldığını göster bakayım.
<laughs>
Bu değil mi? Tokadı geçiriyorum. Ben bunu videodan sonra döveceğim. Görürsün sen. Videodan sonra bunu döveceğim. Tamamdır.
Bir daha deneyeyim, belki daha iyi yaparım ya hani.
Tamam, ben tuvalete gidiyorum.
Oha, çalıştım çok iyi ya.
Ben tuvalete gidiyorum. Ay bari. Tuvalet sen biraz aç. Lan. Yok, bu sefer inanmıyorum. Şimdi bırakıyor musun? Ne? Hayır, bırak. Bırakınca gidiyormuş hemen. Bak çal. Çal. Oha gitti. Lan gerçekten çalıyormuş. Bak bir daha başladı. Tabii ki de şaka. Gerçek çaldığı bu. Ne?
Yakalandık. Bir iki kere daha deneyeyim dedim. Belki inanır unutur falan dedim ama.
Yok be.
<laughs> Al sana. <laughs>
Şong.
Al sana. Aa.
Ha, çok can acıdı. Ah ah yapma. Ah. Pis kardeşleri. İyi iyi git.
<laughs> Poyraz al.
Lan ne git.
Aa dur tamam. Ne yapıyorsun ya?
Am nam nam. Evet. Am nam nam nam.
<laughs>
<laughs>